Çünkü Dilruba yanlış yaptı. Memleketin bu içine düşürüldüğü zavallı duruma üzüleceğine, isyan edeceğine, namuslu yurttaş öfkesiyle böyle sesi titreyerek uyanın artık diye bağıracağına, memleketin parasını tokatlayıp saçına böyle dolarlardan bigudi takması gerekiyordu Dilruba'nın. Yanlış yaptı Dilruba. Sana ne kardeşim, millet ne olmuş, memleket ne olmuş, boş versene ya. Milleti uyandırmaya çalışacağına, kendini riske atacağına, adeta böyle yakalarına yapışıp uyanın artık diye sarsmaya çalışacağına, dümenden ihrama bürünüp umreye gitmeliydi aslında Dilruba. Kabe'nin önünden böyle sosyal medyasında canlı yayınlar yapıp Allah hükümetimizi başımızdan eksik etmesin demeliydi. O arada malı götürmeliydi. Yanlış yaptı Dilruba. Milletin, memleketin haline üzüleceğine, memleketin haline böyle isyan edeceğine Dilan Polat'ı örnek almalı.